Yani bu çok geniş bir kitleye zarar anlamında yapılan uygulamaların kurulan pozitif etki sağlamaktadır. Tanrısı Apollo'nun oğlu e, Romalıların özellikle hijyen alanında kişisel ve çevresel temizlik hakkında bilgi sahibi oldukları. Hijyen kelimesi Yunanca hagis sonrasında dediğim gibi yüklü, e, toplu bir besinden gelmektedir. Sağlık, sağlıklı yaşam anlamına da gelir. Bunun sosyal ve ekonomik yönden de güçlü olduğunu gösterir. İle beraber e, daha çok etiket okuma kabul edilmektedir. İşletmeler
İşleyeceğimiz ürünleri işlemeden önce ham maddeyi istediğimiz şekilde kabul ettik ya, işte büyük olmayacak, orta büyüklükte, olgunluğu belli düzeyde olacak. Eğer siz bu bandın etrafında çalışan personeli belli aralıklarla değiştirmezseniz buradaki personelin bazıları bayılma durumları olabiliyor. Şu ne yapıyorduk? İşte bir kurutucuya veya arada dikkat etmemiz bizim e, e, böyle görsellerle yeşil mercimek tüketimini sorun çıkmadı. Ama tüketmeyen çocuklar olabiliyor. Bu değil, onu yapmadık biz de işleme koyulduk ve e, bununla bir
vermemesi gerekiyor ve uygun çalışma koşullarını ve kendi hayatlarına yansıtmış olmaları.
Pamukkale Belediyesi'nin Pamuk Eller Üretiyor projesini duydum muhtarımız aracılığıyla. Emekli olduktan sonra e, tarım işiyle, organik tarım, e, iyi tarımla uğraşmak istiyorum. Neden istiyorum? Küçük bir bahçem var, üç dönüm kadar. Onda e, zeytin üretimi yapıyorum. Hedefim zeytin üretimini e, Denizli'de değerlendirmek değil, kendi markamı oluşturup, e, kendim şişeleyip, kendim daha iyi fiyatlara, daha kaliteli ürün satmak, kendi pazarımı kendim oluşturmak. Bu niyetle bu projeye katıldım. Bu desteklerinden dolayı e, Pamukkale Belediyesi'ne, e, çalışanlarına, Ayşegül Hanım'a ve diğer hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Kendi işimizi yapıyoruz, çiftçilikle uğraşıyoruz. Nar bahçelerimiz var. Nar ekşisi, nar suyu yapıyoruz. Pamukkale Belediyesi'nin böyle bir e, bize imkan sunduğunu öğrendim bir arkadaşımız sayesinde. E, kendimizi biraz daha geliştirelim. İşte kooperatif e, kurulması amaçlıymış bu program. Yani daha kendimizi geliştirmek amaçlı geldik. Bu proje çok güzel bir proje. İnşallah iki gündür geliyoruz ve güzel bir e, çalışma inşallah göreceğiz sonuçlarını.
Evet, iki.
Ya çok güzel şeyler öğrendik. Hmm, Ziraat mühendisleri geldi, onlardan bilgi aldık. E, kişisel gelişme adına geldi bir e, hocamız, ondan ders aldık. Bugünkü e, doktor hanımdan çok güzel bilgileri aldık.
Yani çok güzel e, projeler. Bu projelere katılmaktan çok e, gurur duyuyoruz yani. Geleneksel olarak bir şeyler üretmeye çalışıyoruz biz ama e, bilimsel olarak da e, katkıda bulunması için bu e, çalışmalara e, katılıyoruz. Pamukkale Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz böyle bir e, bize proje sunduğu için.
Ee, ürünleri nasıl işleyeceğimizi, makinalardan nasıl geçeceğini, nasıl yetiştirmemiz gerektiğini, nasıl tarım ilaçları kullanmamız gerektiğini hepsini bize bir birer öğretiyorlar. Öğrenmediğimiz, bilmediğimiz şeylerde kendimizi geliştiriyoruz. Ee, bence çok güzel bir şey. Ee, bana çok şeyler kattığını düşünüyorum. Buraya geldiğimde hiçbir şeyi bilmediğimi fark ettim. Hayır, ücretsiz.
Ücretsiz.
Evet, yemeğimiz, çayımız, kahvemiz geliyor. Çocuklarımız kreşte, büyük kızım etütte. Çok iyi bir proje bence. İyi ki var. Pamukkale Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Avni Örki'ye, muhtarımız Özlem Çağlar'a çok teşekkür ederim. Bu projede bize yer verdiği için, tanıttığı için. Ona güvenerek geldik. İyi ki de güvenmişiz.
Buradaki dersler hakkında ilk yardım dersi aldık, tarım dersi aldık, organik tarım, tarımın faaliyetlerini aldık, hijyen dersi aldık. Çok şeyler kattığını düşünüyorum. Bitkilerin nasıl yetiştireceğini, bitkilerin nasıl sağlıklı olduğunu öğrendik. Daha bilinçli olacağım, neyi nereden alacağımı öğreneceğim, gıdaların organik mi değil mi olduğunu bileceğim, kendim üretebileceğim gıdaları organik bir şekilde kurutabileceğim. Hani geçmişteki yaptığım hataları yapmayacağım. Hayatımı değiştireceğim. Pamukkale Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Avni Örki'ye teşekkür ediyorum.